Herkese yeniden selamlar. Harika bir kürle geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın süt, böyle sapsarı rengi olan, sizi zayıflatacak, metabolizmanızı hızlandıracak, sindirim sisteminizi düzenleyecek ve yağ yakımınızı hızlandıracak bir süt tarifi vereceğim. İlk olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz videolarımın daha fazla kişiye ulaşmış olmasını sağlarsınız diyorum ve videoma geçiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve tarifi tam dinleyin. Çünkü içerisine koyacağımız malzemelerin birbirleriyle etkileşimi var ve etkisini arttırmak için mutlaka eksiksiz yapmanız gerekiyor. Şimdi ben ilk olarak şöyle yarım çay kaşığı kadar zencefil ekliyorum. Zencefilin şöyle güzel bir özelliği var. Vücudumuzun ısısını arttırıyor ve bu sayede yağların yakılması konusunda metabolizmanızın hızlanmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda tokluk da sağlıyor ve o yağlarımızın biriken bölgelerden gitmesini sağlıyor. Yani yağlarımızı parçalıyor. Tarçını hep kan şekeri düzenleyici özelliğiyle biliriz. Tatlı krizlerimizi önlemesiyle biliriz. Tabii ki bunların da yanında yağ yakımımızı hızlandırıyor, sindirim sistemimizi düzenliyor. İnsülin direnci olanlar için tarçın vazgeçilmez bir şey. Gerçekten suyunuzun içerisine koyup o şekilde suyunuzu içebilirsiniz. Tabii ki çubuk tarçın koyun suyun içerisine. Şimdi karabiber ekliyorum. Bunu neden ekliyorum? Asıl önemli yer burası arkadaşlar. Çünkü birazdan zerdeçal kullanacağım. Çünkü zerdeçal tek başına değil de karabiberle kullanıldığı zaman etkisi artıyor. Zerdeçalın içerisinde kurkumin dediğimiz bir madde var ve bu güçlü bir antioksidan ve antibakteriyel özelliğe sahip arkadaşlar. Bu maddenin en büyük sorunlarından bir tanesi de vücutta iyi emilememesi ve karabiberi de bu yüzden ekliyoruz. En önemli etkisi de bu kurkumin dediğimiz maddenin emilimini arttırması ve vücut tarafından kullanıma hazır hale getirmesini sağlıyor. Şöyle hepsini karıştırıyoruz ve ocağa alıyoruz. Aynı zamanda yaptığımız bu karışım sizi zayıflatırken biliyorsunuz ki önümüz kış, hastalıklar da başlıyor. Bu hastalıklardan korunmanıza da yardımcı olacak. Çünkü içerisindeki malzemeler gerçekten şifa deposu arkadaşlar. Sütümüz kaynayana kadar ocakta bekletiyoruz. Kaynadıktan sonra alıyorum bardağıma. Gelelim bunu nasıl kullanmanız gerektiğine. Akşamları yatmadan önce içiyorsunuz. Biliyorsunuz ki sütün aynı zamanda tok tutma özelliği de var. Sabah uyandığınızda hem tok kalkmış olacaksınız, hem gece boyunca metabolizmanız hızlandığı için yağ yakımına destek olacak. Bu arada süt şişkinlik yapıyorsa eğer laktozsuz süt de kullanabilirsiniz. Ve bunu bir hafta boyunca her gece yatmadan önce içmenizi istiyorum. Daha sonra bir hafta ara verip tekrar bir hafta şeklinde kullanabilirsiniz. Yaptıktan sonra mutlaka yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın ve bu videoyu beğenip diğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız, kanalıma abone olursanız videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Kronik rahatsızlığı olanlar mutlaka doktora danışmadan kullanmasınlar. Hoşça kalın.